Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize keyifli günler diliyorum. Hadi bakalım 3 gün evdeyiz. 3 gün birbirimizi bu şekilde idare edeceğiz sevgili arkadaşlarım. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Beni şu anda kim izliyorsa bu falım ona gitsin sevgili arkadaşlarım. Bu falım onun olsun. İnşallah istekleriniz, arzularınız, beklentileriniz doğrultusunda güzel bir fal çıkar. Sizler adına niyet ettim, kapattım. İnşallah hayrınıza olur ve lütfen falınızı bütünüyle hayrınıza kabul edin sevgili dostlar. Kolektif bir açılım olacak. Tabii ki şimdiden beğenen, yorum atan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Hala abone olmadıysanız kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim sevgili arkadaşlarım. Bakalım yakın gelecekte, yakın zamanda beni izleyen sevgili takipçilerimi neler bekliyor olacak. Hemen ayrıntılı, detaylı kahve falınızı bakmaya başlayalım. Şöyle göstereyim, sizler de görün. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Şimdi siz bugünlerde birkaç olaya karışacaksınız arkadaşlar. Bu olaylara karışırken de daha temkinli yaklaşacaksınız. Bu size aslında çok daha fazla artı katacak. Yani sizden bir şey eksiltmeyecek sevgili dostlar. Çünkü siz sık eledikçe sonradan oluşacak sıkıntıları görüyor, hissediyor gibisiniz. Bu şekilde en baştan önleminizi alıyorsunuz. Yani kendinizi bir nevi garantiye alıyormuşsunuz gibi sevgili dostlar. Bu da sizin daha önde ilerlemenize ya da daha az zarar görmenize neden oluyor diye söyleyebilirim. Şimdi bir büyükçe maddi kısmetiniz var ama sanki etrafı engellerle dolu, sanki dikenli teller çevrilmiş. Sizin kısmetiniz olduğunu biliyorsunuz ama ulaşamıyor gibisiniz. Siz onu biliyorsunuz, farkındasınız. Ama burada 3 zaman çıkmış, yani 3 vakit içerisinde bu kısmetinize kavuşacağınızı ve uzun sürede sanki maddi bir sıkıntı çekmeyeceğinizi net bir şekilde söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada falınızda yonca çıktı. Şanslı günlere yaklaştığınızı, hatta girdiğinizi, karşınıza çıkacak her fırsatı doğru şekilde değerlendirmeye bakmanız gerektiği konusunda falınız sizi uyarıyor sevgili arkadaşlarım. Yani şöyle söyleyeyim, bir süre sizin için oldukça zorlu günler geçmiş. Geçtiğimiz günlerde. Zorlu diyorum, evet. Ama bu dönemin üstesinden gönül ferahlığıyla gelmişsiniz ve gelmeye de devam ediyorsunuz. Bu yüzden de etrafınız olumsuz sözler etkisine kapılmadan kendi geleceğiniz doğrultusunda bildiğiniz yolda aslında şekillenmeye devam ediyorsunuz. Ve zaten siz şu andan itibaren de zaten kendi yolunuza net bir şekilde bakıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Sanki böyle Dişlerin ile bir ipi tutmuş da koparıyorsun. Yani elini kullanmıyorsunuz arkadaşlarım. Sadece dişlerinizle bu ipi koparıyorsunuz. Bu sizin için sorun olan bir duruma adeta köklü bir çözüm bulacağınızı gösteriyor. Bu şekilde üzerinizde olan bir yük daha çabuk bir şekilde üzerinizden gidecek gibi duruyor sevgili arkadaşlarım. Tabii ki siz de biraz daha rahatlamış olacaksınız bu süreçte. Şimdi şöyle baktığımızda bir süreden beri görüşmediğiniz eski bir tanıdığınız, eski bir ya da sevgiliniz ya da küs olduğunuz kişiyle karşılaşacaksınız. Bu karşılaşma ortak tanıdıklarınızın da olduğu bir ortamda olacak aslında. Yani bu görüşmenin ardından bu kişi sizinle tekrar iletişim kuracak arkadaşlar. Eskiden ne yaşamış olursanız olun, siz bence kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Maddi anlamda değil belki ama manevi anlamda o kişi size destek olacak. İnanılır gibi değil ama şaşırtacak bir şekilde evet destek olacak manevi bir şekilde. Şimdi şöyle söyleyeyim. Heybe. Burada bir şeyi heybe ediyorsunuz sanki sevgili arkadaşlarım. Yani bu heybe ettiğiniz konu sizi sıkıntıya sokabilecek yüklü bir paranın elinizden çıkacak olduğunu ya da çıkmış olduğunu gösteriyor. Ya heybe etmişsiniz ama kesinlikle bu sizin alın terinizse heybe etmeyin. Şimdi siz tanıdığınız bir kişi bile olsa neden bugüne kadar alnınızın teriyle kazandığınız parayı heybe edesiniz ki? Neticede o sizin hayalleriniz. Bir şey yapmak için muhakkak ki biriktirdiniz. Niye bir başkasına heybe edesiniz ki? Zaten heybe diye bir şey yoktur arkadaşlar. Sadece falınızda çıkan budur. Zaten böyle bir parayı eğer elinizden çıkarttıysanız muhakkak ki bir yatırım yapmışsınızdır. Ya da birisine kaptırdıysanız muhakkak ki bu paranın geriye dönüşü olacaktır. Çünkü helal para gibi görünüyor sevgili arkadaşlarım. Her şeyinizle tepeden tırnağa mükemmel bir yaşantıya sahip olmak için bugüne kadar çabaladınız. Çok yakın zamanda arzularınıza, isteklerinize kavuşmuş olmanın o verdiği başarıyla zafer çığlığı atacaksınız sevgili arkadaşlarım. Sizin zaten düzenli bir hayatınız olması, huzurlu bir yuvanızın olması ya da bolluğunuzun, bereketinizin yerinizde olması, zaten şu anda kendinizde eskisinden kadar o kuvveti, cesareti buluyorsunuz. Bu sizde var. Ve bu kuvvet, cesaret olduğu sürece de karşınızda ne olursa olsun, ne çıkarsa çıksın hiçbir şey sizi kolay bere yıkamaz sevgili arkadaşlarım. Yalnız sizin arkadaşlarınızın arasına yeni kişiler katılacak. Yeni dostluklar edineceksiniz. Bu dostluklara başta sizde bir zaten insanlarla yeni tanıştığınız insanlara karşı bir güven problemi yaşıyorsunuz. Ve böyle baştan birazcık temkinli yaklaşacaksınız ama sonradan alışacaksınız. Onların da gerçekten bir dost olabileceği ya da iyi bir insan olabileceği, evet bunu gerçekten anlayacaksınız sevgili arkadaşlarım.
Şöyle baktığımızda ya burada çok büyük bir sevinç var. Saflık, güzellik. Resmen burada koşar halde bir çocuk çıkmış arkadaşlar. Yani ya siz çocuklar gibi sevineceksiniz, şen olacaksınız ve tez zamanda bu sevinci yaşayacağınızı gösteriyor aslında. Şimdi şu anda beni izleyen erkek ya da kadın takipçilerim, Başak Burcu arkadaşlarım. Bir evlat sahibi olmak isteyenler, şu anda bu ayda Başak Burcu erkekleri, Başak Burcu kadınları gebelik konusunda, yani eğer eşiniz sevgili erkek takipçilerim bir bebek istiyorsanız ya da sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, bayan arkadaşlarım bir bebek istiyorsanız ve bu ay bence doğru bir ay diye düşünüyorum. Yani bebek için, sevgili Başaklar için, çünkü her ay farklı bir burç için o çıta, o şans daha yüksek oluyor sevgili arkadaşlarım. Ve bu ayda kesinlikle Başak Burçları inşallah ki Allah yüzünüzü güldürsün sevgili arkadaşlarım. Güzel haberlerinizi de bekliyorum sevgili dostlar. Burada kocaman bir A harfi ve altında 3 rakamı çıktı. Tez, bu 3 hafta falan değil. 3 saat, 3 gün, belki de 3 dakika sonra benim falımı izlerken bilemezsiniz. Bir mesaj pat diye gelecek. A harfli adında ya da soyadında A harfi geçen birisinden. Beklediğiniz kişi mi bilemiyorum arkadaşlar. Kocaman bir A harfi belirmiş. İlk başta sanki siz bununla böyle 2 ya da 1,5-2 aydan beri görüşmüyor, hiç konuşmuyor gibisiniz. Yani siz ona ulaşmaya çalışsanız da bir türlü ulaşamamışsınız. Ama bu size demek ki istediği zaman ulaşabiliyormuş. Yani bunu anlayın. Bu size ulaşabiliyormuş. Ve gerçekten de ondan böyle bir mesaj görünce şok olacaksınız. Çok şaşıracaksınız. Hani ben istedim istedim o kadar ulaşmak istedim bir türlü olmadı. Demek ki nasibiniz, kısmetiniz bugüneymiş sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Hemen buraya baktığımızda bir ayrım. Bir yol ayrımı. Bu yol ayrımının her iki tarafı da sıkıntılı. Yani siz iki karar vermek zorunda iseniz şu anda sağdaki sıkıntı, soldaki sıkıntı. Bence şu anda demek ki bu kararı vermeniz için doğru bir zaman değil arkadaşlarım. Ne kararı vermiş olursanız ya da verecek olursanız olun, şu anda bu sıkıntı gündemde. Ve gündemde olduğu için de bence birazcık beklemelisiniz diye düşünüyorum sevgili dostlar. Bekleyin ki bu sağınızdaki solunuzdaki sıkıntı dağılsın. En azından bir önünüzü görebilin. Ve önünüzü gördükten sonra da bu ferahlamayı otomatikman yaşayacaksınız zaten. Şu da tabağınız. Şöyle göstereyim sevgili arkadaşlarım.
Yani burada kuş yuvası, sanki o kuş yuvasının içinde kuşlar yumurtalarını bırakıyormuş gibi. Aslında yenilikleri, güzellikleri bırakıyormuş gibi. Siz de yeniliğe bu aralar o kadar açıksınız ki, o kadar ihtiyacınız var ki. Ve şöyle söyleyeyim, siz bu yeniliklere açık olduğunuz sürece hep yeni olan şeyler aslında eskiden size bir şey katmayacak size. Hep yeni şeyler yaşayacaksınız. Yeni kişilerle yeni şeyler yaşayacaksınız. Eski size çok da fazla bir getirisi olmayacak. Çünkü adı üstünde, yani eski, geçmiş geçmişte kalmış. Yeni şeyler her zaman önümüze bakmamızda fayda var. Kendimiz için en azından en hayırlısı bu diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle baktığımızda, yani siz babanızla küstünüz ya da babanız eğer vefat etmişse abinizle. Sevgili bayan takipçilerim, bir erkekle küsmüşlüğünüz belli. Kırgınsınız. O kişiyi asla affedemiyorsunuz. Yani içinizden o kişiyi affetmek gelmiyor. Yani bir babanız ya da bir abiniz olduğunu biliyorsunuz ama yaşanmışlıkları da göz önüne getirdiğinizde bu sefer sizin siniriniz daha da artmaya başlıyor sevgili arkadaşlarım. Hani gün geçtikçe aslında o nefretinizin hafiflemesi gereken yere aklınıza geldikçe daha çok böyle sinirleniyorsunuz. Yani bu kişiyi bir türlü affedemiyorsunuz. Bu kişi birçok kez size haber göndermiş, siz bütün kapıları kapatmışsınız. Yani siz bu kişiyle barışma isteğinde olmadan bu kişi asla barışmazsınız. İlk başta sizin istemeniz lazım. İçten gelmesi lazım. Yoksa bu kişi önünüze böyle altın halılar da serse ne yaparsa yapsın sizin o tekrar o sevginizi, güveninizi kazanamayacak gibi duruyor. Ancak bunu siz isterseniz gerçekleştirebilirsiniz. Yani barışmak istiyorsanız anında barışırsınız. Hiçbir engel çıkmaz. Ama o kişi size adım attığı sürece siz kendinizi tamamen kapatmışsınız. Ve kırgınlığınız baki. Hiç gitmemiş sevgili arkadaşlarım. Bir süre daha böyle olacağına inanıyorum sevgili dostlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum sevgili arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.